Zihnim geçmişe ait düşüncelerle meşgul. Sadece geçmişi görüyor olmanızın sebebi bu düşüncedir. Gerçekte kimsenin bir şey gördüğü yoktur. Kişi sadece kendi düşüncelerinin dışarıya yansıtıldığı bir gerçeklik görmektedir. Zihninizin geçmişle meşgul olması yüzünden zamanı yanlış algılarsınız. Sizin görüşünüz, zamanı algılayış biçiminiz yüzünden engellidir ve can çekişmektedir. Zihniniz bu yüzden mevcut tek zaman olan anı anlayamaz. Bu yüzden zamanı anlayamaz ve aslında bu yüzden hiçbir şeyi anlayamaz. Bir kişinin geçmiş hakkında hakiki olabilecek tek düşüncesi, geçmişin var olmadığıdır. Geçmiş hakkında düşünmek, aslında sadece illüzyonlar hakkında düşünmektir. Geçmişin görüntülerini izlemenin ve geleceğe dair beklentilerin nelere sebebiyet verdiğini anlayan çok az zihin vardır. Zihin bunu yaparken aslında tamamen boştur. Çünkü aslında bir şey hakkında düşünmekte değildir. Bugünkü egzersizlerin amacı, zihninizi düşünemiyor olduğu zamanları fark etmesi için eğitmeye başlamaktır. Düşüncesiz fikirler zihninizi meşgul ederken hakikat engellenir. Vizyona giden yolu açmanın ilk adımı, zihninizin hakiki düşüncelerle dolu olduğuna inanmak yerine aslında boş olduğunu fark etmenizdir. Bugünün egzersizleri gözler kapalı olarak yapılmalıdır. Bunun sebebi aslında zaten bir şey görmüyor oluşunuzdur. Bir bu düşünceyi ne kadar canlı bir şekilde resmederseniz edin, aslında gerçekten bir şey görmüyor olduğunuzu fark etmek, boş fikirler arasında kaybolmaktan daha kolaydır. Mümkün olduğunca müdahale etmeden bir dakika boyunca zihninizi araştırıp orada keşfettiğiniz düşünceleri fark edin. Bu düşüncelerin her birinin temasını veya merkezi kalıbını netleştirin ve bir sonrakine geçin. Pratik sürecine şu şekilde giriş yapın. Nokta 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 hakkında düşünüyor gibi görünüyorum. Sonra düşüncelerinizi spesifik olarak birer birer isimlendirin. Örneğin nokta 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 kişi, nesne, duygu, durum vesaire hakkında düşünüyor gibi görünüyorum. Ve egzersizi şöyle tamamlayın. Fakat zihnim geçmişe dair düşüncelerle meşgul. Bu egzersiz günde beş veya altı kez uygulanabilir. Sizi zorladığını fark ederseniz üç veya dört kez uygulamak yeterli olacaktır. Fakat daha da yararlı olan, sizi hep zorlayan bir konuyu veya bugünün düşüncesinin sizde tetiklediği duyguyu egzersizin başındaki zihin tarama sürecine dahil etmeniz olacaktır.